Evet arkadaşlar, bugün siz, sizlerle birlikte kart açıyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım. İlk bir dakika, şunu şöyle ben bir tutayım. Heh. Şöyle. Heh. Şöyle. Hemen açıyoruz. Heh. Allah. Kamera düştü. İlk ne çıktı? Ruben Dias. O güzel. Oo, Varane çıktı. Oha, Ünder çıktı lan. Mükemmel şeyler çıkıyor bu arada. Oha. Oğlum Ronaldo niye üç yıldız? Ve niye bronz kart? Oo bak, Jack Grealish. O imzalı kart. Dur lan. Kim? Simons. Başka Batshuayi. O Di- Diogo Jota çıktı lan. Başka ne çıktı? O ne be? Dur, okunmuyor. Daley Blind. Uğurcan Çakır. İmzalı kart Zaha. Daha sonra oo, oğlum güzel şeyler çıkıyor. Mike Gain. Of, Ronaldo. İki Ronaldo oldu. Bir burada var. Bir burada var. O iki Robertson. Yine Ruben Dias. Neuer. Wood. Bakasetas. Enis. Yine Wood. O yine Cristiano Ronaldo. Muhammed Salah ve Crow. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada son anda gitmeden kartlarımı da göstereceğim. Bütün kartlarımı şöyle yan yana dizelim. Heh, şöyle. Kaç tane oldu?
Şu ortaya da şunu koyalım. Dur be. Şu anda iki tane imzalı kart var. Batshuayi, Simons, Ronaldo, Robertson, Der, Varane, Ruben Dias. Dur, Ruben Dias mıydı? Evet, Ruben Dias. Jack Grealish, Zaha. Heh. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.